İlkeli bir insanın tek ilkesi vatandır, millettir ve gelecektir. İnsanlar göçük altında kalmış, hala orada cesetler kurtarılmayı bekliyor ki artık onlar ceset olmaktan bile ne yazık ki çıktı. İnce çıkmış orada güzellemeler yapıyor. Gençler, sizden ricam şudur. Atatürkçü müsünüz? En değme Müslüman mısınız? O zaman biraz şu internette araştırmayı ve incelemeyi öğrenin. Bunu yaptığınızda göreceksiniz ki Atatürk nasıl herkesle vatan için, millet için masaya oturmuş ve gerekeni yapmışsa bugün size de düşen budur. Ve ülkenin içindeki bu uçurumu artık görmemiz gerekir. Yurt dışında olmamı eleştirip yok terörist diyenlere, yok cemaatçi diyenlere şunu söyleyeyim. Türkiye'deyken de bütün cemaatlerle, bütün dini gruplarla tamamıyla oturup sohbet etmişimdir. Ve tamamı beni neye davet etmişlerse gitmişimdir, orada bulunmuşumdur. Hepsi de benim Atatürkçü olduğumu çok iyi bilirler ve ona göre davranırlar. Ben Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı gibi herkesle oturur konuşurum. Herkese kendi düşüncemi ifade ederim ve onların düşüncesine de iştirak etmesem bile